Dil. Ee, ama ben her zaman olduğu gibi biliyorsunuz Java'yı tavsiye ediyorum. He, Java ile de oldukça başarılı ama çok ileri derecede sistem programlamada C plus plus her zaman için bir numaralı dil olarak devam ediyor. Fakat C plus plus'ın en büyük dezavantajı öğrenim zorluğudur. Öğrenmesi pek kolay bir dil değil. Ee, böyle hani Microsoft'a da ait bir dil değil, onu da söyleyeyim C plus plus. Bir mimari olarak çok eskiden gelen bir programlama dili. Microsoft'un C plus plus uyarlamaları var. Yani eğer ondan bahsediyorsa, ama bahsettiği C Sharp'sa C Sharp nokta net Framework'ünün, yani o platformun, e, aslında dili C Sharp. Yani üzerinde başka dillerle de yazabiliyorsunuz. Sadece tarifi değiştiriyorsunuz. İşte Visual Basic'i devam ettiriyorlar. C Sharp'ları var. J Sharp, Java sintaksine benzeyen bir dil. Ama nokta net'ten konuştuğumuz zaman Microsoft'ta C Sharp.
C Sharp'mış.
C Sharp nokta net'in kendi resmi dili gibi düşünün. E, C Sharp da iyi bir dil. E, biraz farklı tabii ama ben yine şiddetle Java'yı tavsiye ediyorum. E, gerçi C Sharp'ın da standart edition'ı ücretsiz veriliyor ama Java tamamen ücretsiz ve sınırsız kaynağa sahip ve çok başarılı bir dil olarak eğer yeni başlıyorsanız programlamaya Java ile başlayın, Java ile devam edin derim.
Ee, burada şeyle bilgisayarla ilgili bir soru var. Bilgisayar ve X P ile ilgili. Ee, arkadaşım Vestel marka P C aldı. İçinden çıkan C D'lerle yüklemeyi yaptı. Biz internet kafe, kafe sahibine sorduk. Oto güncelleme on mu off mu olsun dedik. Dedi ki C D orijinalse şifre sorar. Kurarken arkadaş herhangi bir şifre istememiş. Müşteri, e, hizmetlerini aramışlar. C D orijinal demiş. Burada bir, e, şey var. Hani C D orijinal mi değil mi?
Muamması var.
Niye şifre sormadı diye.
Kesinlikle bu yeni alınmış bir bilgisayar değil mi?
Hı hı.
Bunların içine kurulduğu zaman bu şifreler zaten otomatik olarak yazılmış oluyor. O yüzden herhangi bir endişeniz olmasın. Zaten yeni aldığınız ürün Vestel marka mı?
Evet.
Onlar da zaten hani üzerinde korsan işletim sistemi olması olası değil. Ee, şu Microsoft'u direkt arayabilirsiniz. Zaten size aynı cevabı vereceklerdir. Bu işletim sistemi, sistemleri bu makinalara bundle halde geldiği için, bağlandığı için sizin ayrıca şifre girmenizi istemez. Çünkü o muhtemelen içinde zaten daha önceden tanımlanmıştır.
Evet.
Diyelim, geçelim. Geçelim mi konularımıza?
Hemen buradan
Soru var mı?
birkaç tane daha soru var. Ama tabii M S N'den baktığım için açılması zaman alıyor.
Hı hı.
Ee, M P üçüme şarkı sözlerini yüklemek istiyorum. Bir tane şarkının vardı satın aldığımda. Ben de nasıl yükleyebilirim diye sor-, soracaktım. Markası Pirana, cevap verirseniz çok sevinirim demiş. M P üçlerin, e, şarkı sözlerini de aynı zamanda gösterebilmesi için onu destekliyor olması lazım ama o tabii kendi yazılımını desteklemesinden ziyade bir de şöyle bir şey var.
Programın, yani yazılımın.
E, aldığınız veya indirdiğiniz M P üçün de şarkı sözleri için destek veriyor olması lazım. Hatta onun için bir şey kullanıyorlar, teknik terim kullanıyorlar da onun şu anda adını hatırlamıyorum.
Valla M P üç çeşit, bir, bir çerçeve yapısında çalışan bir format. Onun içerisinde bir takım tekstleri gizlemek mümkün. Ben hani M P üçte şarkı sözlerini nasıl koydukları konusunda pek bir araştırma yapmadım. Ama bunun için çeşitli oynatıcıların, Winamp gibi çeşitli şeyleri var, değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Hı hı.
Pluginleri var. Bu pluginler nasıl çalışıyor?
Pluginler var, evet.
M P üç kendi içerisinde mi taşıyor bu teksti yoksa dışarıdan ekstra bir tekstle mi destekleniyor? O konuda, ha, yani o konuda çok bir bilgim yok.
Her ikisi de olabiliyor aslında.
Bu yapılabilecek bir şey. Çünkü M P üç çerçeve yapısıyla çalışan bir format. O formatın içine tekst gizlenebilir. Yalnız bu tip gizlemeler, e, çok zor algoritmalar olduğu için şarkının belirli yerlerinde cızlama bızlama yapabilir o tekstler. Çünkü M P üç belirli bir zaman aralığında belirli bir frame, nasıl anlatayım, yolluyor işlemciye ve onu periyodik olarak yaptığı için araya girecek tekstler çok ufak datalar olduğundan herhangi bir şekilde şarkının genel gidişatını bozmasa da çok iyi kulakların duyabileceği küçük parazitlere sebep olabilir eğer öyle taşıyorlarsa. Bu konuya bir bakarım ama genel olarak hani şarkı sözünü yanında başka bir dosyadan sunmak, arz etmek daha kolay gibi geliyor bana.
Yani bir yerde şey hani DivX'e şey subtitle yapıştırmak gibi düşünebilirsin.
Hı, gibi bir şey.
Ee, Webmaster Oğuz'un
Karaoke'ler var. Onları, onları kullanabilirler. Karaoke player'lar var. Onlar da yine M P üç formatında falan olabiliyor. Yanlarında kendi dosyalarını taşıyorlar. Bir sürü de karaoke var.
olabilir. Ee, Webmaster Oğuz'un bir sorusu var. Ee, Bilgi T V forumuna yazmış fakat hala bir sonuç alamamış. Bir sürü deneme önerdiler. Ben yaptım fakat problemim hala düzelmiyor. Sorunum benim P C'mde video izleyemiyorum. Çünkü örneğin dosyayı açtığımda Windows Media Player gibi e, ama sadece ses geliyor. Görüntü hep aynı kalıyor. Yenilenmiyor. Bir çözemedim. Ne olur bir çözüm bulun demiş. Valla ben ilk okuduğumda aklıma gelen direkt şey oldu. Ekran kartı ile ilgili bir problem oldu.
İyi, ama başka videolar seyredebiliyor mu?
Video izleyemiyorum diyor. Yani video izleyemiyorum dediği için ben genel anlamda video izleyemediğini düşündüm.
Yani kodek olmayabilir içinde. Ya izlediğin, yani izlemeye çalıştığın videonun formatı çok önemli. Bu bir çeşit hani DivX gibi bir formatsa bununla ilgili bir kodek yüklemen gerekiyor. Media Player kendi içinde bu kodekle gelmiyor. O yüzden önerim w w w nokta divx nokta com, yanlış bilmiyorsam onların resmi web siteleri. Oradan ücretsiz bir DivX programı yükleyebilirsin, indirebilirsin. Onu kurup onda deneyebilirsin. Ayrıca o programı zaten kurduğun zaman ilgili kodeki, e, Microsoft'un Media Player'ına da o zaten hemen atayacaktır. Media Player'la da bundan sonra izleyebilirsin. Eğer izlemeye